Merhabalar. Şimdi Karaköy'deyiz. Şöyle sevgilim kendini kazıklamaya geldi. <laughs> Bu şekilde akbilini unutmuş. Şimdi akbil, akbil değil de pasor kaybetmiş, evet.
Unutmuş mu, kaybetmiş? Çalmışlar.
Çalmışlar. Onu değiştirmeye gideceğiz. Tünele gidiyoruz. Gözleri görmeyen bu sevgili. Bu solda diyor. Karşıda.
Simit çok güzel kokuyor ha.
Simitler de güzel aynen. Gel geçelim hemen. Evet. Tünele geldik. Neredeyiz? Evet. Neredeyiz? Ee, girdik. Mi? İ E T T bayi. Neyse soralım bakalım. Güvenliğe sorduğumuzda burada olmadığını söyledi. Daha ilerideymiş. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bulduk. Girelim içeri.
Ne ya?
otuz altı kişicik var. Neyse. İnternetten randevu almıştık ama maalesef bekleyeceğiz herhalde. Karaköy'de gördüğünüz gibi engelliler için herhangi bir yol açması yok. Şurada delikler falan. Burada girişte, İ E T T'nin girişinde kayıt başvurusu için engelliler için yer ayrılmış. Ortalama olarak yirmi dakika bekledik. Şu an sıra bizde. Sonunda kartımızı aldık. Şöyle bir poz verelim. Mesaj yapacağız. Bakalım kartını unutan bayanın yeni kart almasıyla.
Üçüncü kaybım.
Üçüncü kaybı, evet.
otuz lira verdim.
otuz lira verdik. Güzel yani.
İçim gitti.
İçi gitti. Neyse, bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.